Zuhri Ahir, yok böyle bir namaz, Allah'tan kork ya. Namaz mı uyduruyorsun ya? Namazın iki kaynağı vardır. İki farzı vardır, iki kaynağı vardır. Kitap, sünnet, icma olmaz namazda. Kıyas, fukaha olmaz namazda. Böyle bir namaz Allah emretmiş mi? Hayır. Böyle bir namazı Peygamber Efendimiz bahsediyor mu? Hayır. Nereden çıkardın? Türkiye'den başka bir yerde bilmiyor. Biraz bize hudut olanları akıtmışız. Müsebbibi bizleriz. Nasıl kandırdılar bizi? Yahu şimdi Darül Harp'tir dediler. Olmaz cuma. Halt etmiş şeyin. Darül Sulh'tur, Darül bilmem efendim, efendim İslam'dır falan. Bırak şimdi bunlar. Darül Marul değil. Onlar aynı şey onlar. Peygamber Efendimiz de buyurdu. Cuma size kıyamete kadar farz kılındı. İster adil imam, ister zalim imam. Hadi buyur. Hazreti Allah ne buyuruyor? <laughs> Cuma, bayram. Siz e, namazdan fari olunca Allah'ın zikrine koşun. Dağılınız, yeryüzünde rızıklarınızı arayınız. Akşama kadar namaz kılındı. İki rekat. Cuma iki. İki rekat. Üç diyemezsin. Hutbede hazır bulunmak, hazır bulunmak. Hutbeyi duymuyorum ben. Oldu namazın yine tamam. Sahiptir. Gerçek e, İmam Efendilerimizin içtihadına göre e canım sünnet hiç kılınmadı mı? Kılındı. Nasıl kılındı? İmam-ı Azam Hazretleri buyuruyor ki dört rekat Peygamberimiz evinde Cuma'nın sünneti kılar gelirdi. Doğru hutbeye çıkardı. Doğru. Dört rekat Cuma'nın sünnetini kılardı. Ondan sonra da gelince eve dört rekat daha kılardı. İmam-ı Şafii Hazretleri hayır diyor. İki rekat kılardı. İmam-ı Hanbeli Hazretleri, Maliki Hazretleri diyor ki hayır, hiç kılmadı. Hadi buyur. Dört imamımız. Hanefi mezhebi olarak dört rekat kılıyoruz. Cuma'nın farzından sonra dört rekat kılıyoruz. Başka namaz var mı? Yok, Allah'tan yok. Konya'da icat edildi bu zuhur namazı. Ben Konya'da <laughs> sohbet ediyordum camide. Ey Konyalılar dedim. Siz bunu tövbe istiğfarla savuşturamazsınız. Çünkü ümmeti Muhammed'in başına bela ettiniz. Namaz bela olur mu? Namaz değil, Allah'tan kork. Sen kendi uydurduğun şeye nasıl namaz diyorsun?
Seferde olmadığı müddetçe, bir bahane olmadığı müddetçe Cuma namazı üzerine farz vakit namazı değil ki. Evet. E yok. Namazın kaynağı ne? Medine-i Münevvere, Mekke-i Mükerreme. Burada da bir mezhep. Hatta orada sünnet kılmazlar. Değil mi? Bilenler bilir. İyi. Canım onlar vakar, yahu mezheple alakası yok bu namaz. Biz süslemişiz bazı namazları. Güzel, pekala. Allah kabul etsin. Zikirle süslemişiz, dualarla süslemişiz. Onlar onu yapmıyorlar. Niye? Öyle görmedik biz diyorlar. Namaz, Allah emrettiyse namaz, Peygamberimiz Efendimiz kıldıysa. Bunun dışındaki bir şeye, hareketlere namaz diyemez. Farz olan namazlar vardır, vacip olan namazlar vardır. Efendim, sünnet-i müekket namazlar vardır, gayri müekket namazlar vardır. Evet, bunlar izah edilmiştir. Bunun dışında iltifat etmeyin. Lütfen, Allah aşkına. Heh. Diyanet de zaten bunu ilan etti. Yok öyle bir namaz. Dedi kaç sene sonra dedi. Biz çekindiğimiz zaman konuşuyoruz. Dedim diyorum. <laughs> Her yerde bağlı. Senelerce. kırk elli senedir bu davanın üzerindeyim. Ne diye? Ya Zuhran diye bir namaz yok. Yapmayın ya. Etmeyin ya. Etmeyin ya. Hani Ziya Paşa'nın bir dörtlüğü vardır. Gezdim Frengistan'ı. Beldeler, kâşhaneler gördüm. Dolaştım mülk İslam'ı. Bütün viraneler gördüm. Fakir de dolaştım mülk İslam'ı. Zuhri Ahir diye bir şey göremedim. Bizde gördüm. Türkiye'de gördüm. Bir de hudutlarda gördüm. Hudut bize yakın olanları akıtmışız, onları da kandırmışız. Şimdi cuma olmaz diye. Cuma olmaz diye bir kanun yok, kanun yok. Hayır, ister adil imam, ister zalim imam. Ha, tehlike var mı? Toplantı tehlikesi. Toplanmayın, vakit namazı ittiba edin diyor. Tehlike var. Evet, çıkmayın, vuracağız. Mesela şeyde, Evren Paşa'nın yaptığı ihtilalde. Ben Antalya'dayım o zaman. Bir anons sabahları, kimse dışarı çıkmasın, yoksa vurulacaktır.
Misafirlikteyim, yatıyorum, Allah Allah. Lan burada da satıcılar amma erken çıkıyor diyor. Lan lahta pırasa satıyor sanıyor. Ne bileyim adamlar çıkmayın. Bir de anladık ki işler olmuş. <clears throat> Bazı arkadaşlar fakire sordular. Efendim bugün cuma farz mı? Hayır. Bugün cuma üzerimde farz değil. Niye? Çıkmayın, vurulacaksınız. Ölüm tehlikesi. Heh, vakit namazı kıl evinde. Bazıları gitmiş cumayı kılmışlar aralarında. E sizin de makbul cumayı kılmışsınız. Ölmeden gelmişsiniz. Ölseydin hesabı çekilecek. Vallahi kefen tükenmemiş, gelmiş. İyi, hoş geldin, sefa geldin. Yani şimdi tehlikeden hazer ediniz. Buna dikkat edin. Yani başka bir şey değil. Yok.